Ay döngüsünün ruh halimize etkileri nelerdir? Kaynak N P İstanbul Hastanesi Sağlık Rehberi. Ortalama bir kişinin bedeninin yüzde yetmişinin su olduğu düşünülürse, okyanuslarda oluşan önemli gelgitleri kontrol altında tutan ayın insan üzerinde oluşturduğu etkileri görmezden gelemeyiz. Ay döngüsünün ruh halimize etkileri teorisi yüzyıllarca kabul edilse de modern bilim birçok kez bu teorileri geçersiz saymıştır. Ancak yapılan son araştırmalara göre ay döngüsü kişinin ruh halini, duygularını ve hislerini etkiliyor olabilir. Eski kültürler ayın kadınsal sezgiler ve derin ruhlar bağlantılı olduğunu söylerler. Dişil enerjilerle ilişkisi olduğuna inanılan ay, kendini tanıma, yaşamı ele alma gibi ifadeleri içermektedir. Birçok kültürde ay iç gözlem olarak tanımlanmaktadır. Bundan dolayı kişilerin düşünce yapısı ve hissettikleri ayın fazları ile ilişkilendirilmektedir. Periyodik biçimde zihnin yapısının değişmesi eski dönemlerde ayın fazlarıyla açıklanmıştır. Ay döngüsünün insan ruhu üzerindeki paralel etkileri. Ayın insan ruhu üzerinde oluşturduğu paralel etkilerini anlamak için ilk önce gelgitleri bilmek gerekmektedir. Ayın çekim gücü dünya üzerindeki su birikintileriyle meydana gelen gelgitleri teşvik etmektedir. Dünyanın üzerinde oldukça önemli bir etkiye sahip olan ay, yakın olduğu bölgelerdeki suların artmasına, dolayısıyla kürenin arka kısmında kalmış olan suların inmesine sebep olur. Bu durumun insan duyguları üzerinde de benzer bir biçimde etki sağladığı düşünülmektedir. Tıpkı suları bulunduğu merkeze doğru çeken ay, kişilerin hislerini de kendine doğru çekmektedir. Sonuç itibariyle de suların yükselmesi gibi bazı duygular da yükselip baskın duruma gelir. Ayın evreleri insan üzerinde ruhsal olarak şu şekilde açıklanabilir. Dolunay, gökyüzünün yükünün azalmasına ve kişilerin auralarının çoğalmasına, yani enerji artışına yol açar. Ayın manipülasyonu ile meydana gelen bu ekstra enerji artışı ise dengeli ve tutarlı olmayan hareketleri tetiklemektedir. Sonuç itibariyle kişiler kendilerini dolunay zamanı gergin, halsiz, kaygılı ve duygusal olarak karışık hissedebilirler. Amerika'nın Florida eyaletinde gerçekleştirilen sosyolojik bir çalışma, dolunayın etkilerini ispat eder niteliktedir. Suç eğilimi, şiddet ve cinayetleri araştırmakta olan bir grup gözlemci, beş yıllık polis raporlarını inceleyip dolunay zamanlarında suç oranlarının gözle görülür bir biçimde arttığını tespit etmiştir. Aynı çalışmada elde edilen farklı bir bulgu ise dolunay zamanlarında kişilerin uykularının kısa olduğudur. Bilimsel bir bulgu elde edilmese de yapılan bu araştırmaların sonunda ayın döngüsü ve biyolojik ritmi ilişkili olabileceği düşünülmektedir.
Yeni ay, dolunayın analitik zekayı olumsuz etkileyen ve primitif dürtüleri harekete geçiren bu etkileri yeni ay döneminde tersine dönmektedir. Yeni ay fazı, ayın karanlık tarafı şeklinde de bilinmektedir. Bireylerin kendi içlerine dönmeleri ve kendi duygu durumlarını incelemeleriyle karakterizedir. Ayın gökyüzünde görünmeyip ışık saçmaması durumunda kişiler için erişilebilir olan enerji azalmaktadır. Bundan dolayı bu karanlık faz kişilerin kendi içlerini dönmeye, düşüncelerini incelemeye ve hedeflerini kurcalamaya davet etmektedir. Antik kültürlerde dişil enerjilerle bağlantısı olduğu düşünülen ay, kadınları daha fazla bir biçimde etkilemektedir. Bilim bu ilişkilendirilen bağı kanıtlar nitelikte bulgular vermese de ay döngüleri ve kadınsal döngülerin arasında ilişki olduğu düşünülmektedir. Bilimsel araştırmalar, sosyal bulgular ve antik kültürler ışığında ruhsal durum, düşünce yapısı, enerji geçişleri ve ay döngüleri arasında bir bağlantı varmış gibi görünmektedir. İnsanlar dolunaydan nasıl etkilenir? Bazı araştırmacılara göre ay dolunay fazındayken ve parlak olduğu dönemlerde uyku kalitesi etkilenebilmektedir. Kişi uykuya dalmakta zorlanabilir. Bununla birlikte dolunay zamanları göz hareketlerinin artmasına neden olmuştur. Dolunay zamanlarında regl olma durumu artabilir. Uyku düzeninde bozukluk yaşanabilir, libidoda artışlar gözlenebilir. Dolunay zamanlarında kişiler huzursuz, stresli hissedebilir, uyku düzeni bozulabilir, dolunayın etkisiyle kişilerde kaygı yaşanabilir.